Barış sana git, sana git, sana git.
Bootcamp yolculuğuna başlayalım mı? Paradise Resort de olabilir, Bootcamp de olabilir.
Hadi bakayım.
Hangisi?
Bootcamp'e gidelim. Bootcamp
Tamam hadi, hadi Bootcamp.
İkisi de uyar.
İkisini bir anda mı?
daha garanti.
Bir kişi oraya gitsin, bir kişi.
Bootcamp'te daha fazla adam olur bence.
<laughs>
Ben Paradise alırım.
Böyle bir 50 kişi inersek güzel olur.
Rakip iyi.
Kaç kişi?
Sağda 1.
Evet gördüm, adamı gördüm.
Arkada 4 olması lazım.
Önde 3.
Altta var. Altta bir.
Önde 1.
Önde bir.
2 2.
İki, önde iki, iki.
Sol hangar, sol hangara girin. Hangara gir.
Gir hangara.
Oha ya. Ulan daha başlamadım ya.
Aldın mı sen onu?
Ben biri onu aldım.
Helal sana.
Ama silahım yok.
Kit. O adamda var abi, al. Can 0.
İyi miyiz gençler?
Kit bulan varsa alırım.
O adamı. Sen aldın mı o adamı? Kiti yok, almadım.
Kola var, kola.
Alırım abi ya. Hiç kötüyüm yani.
Al.
Adam geldi.
Aldın mı adamı?
Aldım.
Cabbar'ım aldı. Adam king ya. Adam çok güzel oynuyor.
Adam mı arkadaki?
Gördüm adamı. Bayağı vurdum onu.
Ne yaptınız?
Silahım yok. Hani kurşun atmamışsın.
Attım pompalı kurşunu.
Heh, tamam. Barış'ın yanına gidiyorum.
Arkandayım.
Adam burada burada yanımda. Dikkat gitme. Arkalı önlü, arkalı önlü adam var. Dikkat. Abi sen arkadakini ben arkadakini, bak bu şekilde giriyoruz, tamam mı? 1, 2, 3.
Tamam, neredeler adam?
Ölmeyin.
Çok ayıp sana ya.
Adam kafasından vurdum pompalıyla. Öldür ikisini, öldür. Bırakma. İkisini de öldür.
Cabbar abi al, Özgür abi al.
Kitim yok.
<laughs> Red Bull var bende.
Bakayım. Hiçbir şey yok bende.
Evet.
O değil de sen beni niye yem olarak kullandın?
Al içecek atayım mı abi sana? Lazım mı?
Kimi?
Sen?
Ben ikisini bayıltmışım. Sen sonradan geldin ki.
Sen dedin ki dışarıya çık onları şey yap şaşırt dedin.
<laughs> Dışarı mı? Abi sen arkadan geliyordun. Dedim ki abi gel oradan dedim.
Ama sen o arkadan gelseydin onları ikisini de alırdın.
Sen bunu mu alacaksın? Al dedi. Aynen.
Ya bir katakule döndü ama dur bakayım.
Bak orada. Aha.
Oha.
Beni gene aldı bu be.
Karşıda. 305'te.
Soldan geldi. Cano soldan da adam geldi. Ayak sesi.
Sol.
Yukarı çıkıyor. Ha?
Oğlum nereden geliyor lan bu?
Aşağıda. Aşağıdayım.
Dikkat edin. Ben bayılttım karşıdakini.
Bir ayak sesi var.
Aşağı iniyorum.
Tekim mi?
Helal be. Bir tane daha geldi. Hop hop. Arkadan. Adam arkadan sıkılır mı ya? Sen bir öyleli. Arkadan adam sıkılır mı ya?
Kit var mı bunlarda?
Bende kit var.
Tamam aldım.
Ben burada adam bayılttım da ona bir bakayım.
Sana ihtiyacı olan.
O ne lan, iki kişi? Ne yapıyorsunuz oğlum?
O bayılttığın adam mıydı?
Evet.
Nerede onlar?
Aldın mı?
Aldım onları ya.
Hı.
İkisini de aldın mı?
Evet evet.
Yine tek başına gittin ha.
Ya ben bir kişi sandım ya.
Adam tek başına takılmıyor.
Ve kit verebilirim isteyen varsa.
Bende var.
Bende var.
Oo, biri beni vuruyor.
Ha karşıda.
Ay ayarlara girdim. Ah ayarlara girdim ya.
Aldınız mı?
Sağa kaçtı.
Evet gördüm.
Hafif yaklaşıyorum.
Net bir şekilde.
O ne ya? Arkada abi.
Bot. Bot o bot.
Başka bir tane var bot olmayan.
Bot camp. Abi yaklaşıyorum. Nerede? Sağımda.
Ben buradayım, ben değilim.
Hayır hayır sağımda benim. Dikkat. Evin içinde. Üst katta. Alt katta da olabilir. Tam sesi alamadım. Kaçtı bu ya.
Nerede lan bu?
Şurada dibinde.
Helal.
Yeter be.
Vay be.
Kaça kaça bir oynuyor adam ya bak ama helal olsun.
Biri daha vardı ama. Hayır.
Fazla kask isteyen varsa burada var. Sen atladın, sen gördüm.
3x mi?
Kask kask. <laughs> Fazla kask isteyen varsa üç.
He, 3x ne ya?
<laughs>
Bana dürbün lazım ya, kafa gitti. Evet.
Nerede?
Enemies ahead.
Aynen gördüm.
6x attım abi sana.
Aldım. İçeri girdi.
Çok kötü bir sprey ama olsun.
Bayıldı.
Bayılttınız.
Sana araba çarptı.
Ben niye arkaya oturdum ya?
<laughs>
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Sen önde otur.
Amele pazarı gibi.
İkiniz de arkadasınız. Hayır ben şoför müyüm? Yanımıza gelsenize biriniz. <laughs>
<laughs> Hadi bin tribiri.
Yakalayamadım.
Aha.
Dur inme inme inme. İnme, orada inilmez ya. Orada inilir mi ya?
Ya şimdi bunlar, ben üzülüyorum bunlara.
Oha.
Nerede bu arkadaş?
Kulenin sol tarafında hem.
Enemies ahead.
Başka biri yedi onu.
Arkasına geçiyorum.
Lan nasıl yemiyorsun sen ya? Bende bir şey var ya. Şu ağacın arkasında.
Marked a location.
Gördüm. Bunu bir öldürmüşsün bunu.
Wow. Dikkat. Biri çok pis sıkıyor.
Biri sıkıyor. Hı. Evet, nereden sıkıyor?
Adamı kafadan önümde yedi ya. Yazık günah ya.
Sanki hafif sağdan sıktı gibi.
Bilmiyorum ki. Çok şey yapamadım.
Nerede bu ya?
Susturucuyla sıktı sanki de onun için. Şimdi anlarız. Bunu
Dibimde canım.
Cana dikkat. Dibinde nerede?
Şu öndeki kayanın orada. Bomba attı.
Kayanın arkasına gitti.
Ben bir tane vurdum onu ama.
Ben de vurdum ya. Ben SLR'de iyi oynayamıyormuşum, onu anladım.
Oo.
İki kişiler, iki kişiler.
Barış buraya koş.
Aldım birini.
Birini de ben aldım. Bir kişi daha olabilir. Bir kişi daha olabilir.
Onu da aldım. Olabilir var.
Birini ben aldım canım.
Diğeri de burada. Ha.
Bir kişi daha olabilir, dikkat.
Ha, geliyorum size diyor. Size geliyorum diyor.
Bize mi geliyor?
Evet, ses.
Biz ona gidiyoruz.
Aldınız mı adamları?
Karşıda adam, karşıda gördüm.
Bir şey yok.
Aşağıda.
Arkadaş o kadar sıkıyorum.
Yuh be.
Bende bir lag var, bir şey var ya.
Bende de. Vurdum vurdum ölmedi.
Vallahi bir şey var. Allah, alan geliyormuş. Alan, koş koş koş. Ben adamların hiçbirini almadım.
İçici olan var mı içici?
Adamlarda vardır abi, al. Bende fazla yok.
Yok onlarda.
Kapıyı kapat amcam, tamam. Bende bir tane içecek var, al atayım sana ya.
Yok yok tamam, sıkıntı yok.
Yok yok, atayım, bir şey olmaz.
Bende 3 tane var. Yok, bende 10 tane varmış.
Yuh.
Oo, Özgür atsın abi. <laughs> Bu nedir ya? Bütün şeyi kendi almış ya.
Yam yam ya.
Bu ne ya?
Bu hep böyle yapıyor ha.
Bu çok güzel loot toplamışım ya.
Bunlar her yerden gelebilir artık. Her yerden bekleyeceğim. Geldi adam benim orada. Benim burada, benim burada. İki kişi duydum ama bir kişi de olabilir, bilmiyorum.
Geldim.
Evin içinde.
Geldim.
Marked a location.
Evin içinde.
Geldim geldim geldim.
Basıyorum.
Bomban var mı?
Var, basıyorum ama.
Bomba.
Gerek yok. Aldım onu. Bir kişiymiş.
Aşağıdaki evlerde vardır bence. Sizce?
Bence takım değiller.
Umuyorum takımlar. Oh.
Heh.
Umuyorum bir şey umuyorum ben.
Nerede bunlar ya?
Tepede bir. Bak dağıtıyorum adama.
Yere yatmış önümde önümde.
Oo, bomba attı.
Aldım bunu. Biri yere yatmış burada. Diğeri nerede? Yılan. Yılan neredesin yılan? Sağda.
Yılan değil.
Ses aldım. Burada dibimde. Tamam.
Ya yılan dedin, adamı korkuttun, saklanmış adam.
Yılana bak be.
Ayrılmasak mı?
Ayrılsak da beraberiz.
Hayır. Ha burada dibimde dibimde.
Ama hemen öldürüyorsun.
İşte bu ya.
Ya olmaz ki böyle.
<laughs>
Ama hepsi de yılan olmuş. Hepsi de bunların yılan olmuş ya.
MVP.
Wow.
İşte bu.
Tebrik. Sonuçlar.
Tebrik ediyorum. Bakalım.
Şunlardan yollayayım size.
Uhu. El yakıyor.
Güzel.
Ben de yollayayım bari.
Vay vay vay. 3 kişi bence iyiyiz ya. Gayet iyi bence.
Güzel.